Selamünaleyküm, ben Muhammed Talha. Evet Talha, neyse. Ee, bugün sizlerle bir gelen yorum üzerine bu sefer en son bir yapabil olmadı. Bir lan! Elim alışmadı. Elim alışmadı, bir dakika. Yes. Bir dakika bir salise. Güzel güzel. Sıfır salise yapmayı deniyoruz. üç iki bir. üç iki bir. <laughs> Tamam. üç iki bir. Yanlışa bastı. üç iki bir. Dur. Dur, yapacağım bunu. Ya olmuyor. Her neyse, yapacağım bunu. Arkadaşlar görüyor musunuz? Sıfır salise oldu. Ben yapamam arkadaşlar bunu artık yani. Hadi dünya rekorumuzu kırdım arkadaşlar. Şaka amaçlıdır.